وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ. Öncelikle kendimi, daha sonra siz aziz iman kardeşlerimi takvaya çağırıyorum. Rabbimizin bütün peygamberleri aracılığıyla insanlığa gönderdiği en önemli mesaj, en önemli emir, en kıymetli, en değerli emir takva emridir. Yani Allah'ı tanımak, onun emirlerini, yasalarını tanımak. Tanımak yani hayata geçirmek. Sadece Allah'ın emirlerini ben biliyorum, yasaklarını biliyorum. Bilgi insanın kurtuluşu için yeterli değildir. Bilgi sadece bir araçtır. Bir araç. O araç ancak kullanılırsa, ancak eyleme dönüşürse insana fayda sağlayabilir. Yoksa bilmek sadece tek başına yeterli değildir. Helvanın tatlı olduğunu hepimiz biliriz. Ama onu yemedikçe o helvanın işte faydasını, lezzetini öyle vücudumuz, bedenimiz hissetmez. Amelle ilim arasındaki irtibat da böyle bir şeydir. Biz Rabbimizin elbette ki emirlerini öğreneceğiz, bileceğiz ama sadece bilmekle yetinmeyeceğiz. Bildiklerimizi uygulamaya geçireceğiz. Bildiklerimizi hayata geçireceğiz. Yapmadığımız takdirde İblisle hiçbir farkımız olmaz. İblisin, bakın, bilgi eksikliği yok. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu o yaratılış serüveninden söz ederken orada bütün meleklere bir emir veriyor. Diyor ki: "Uscudu li Adem." Hep birlikte hepiniz Adem'e secde edin. Hepsi secdeye kapanıyor. Bir zat müstesna, kimidi o? İlla İblis. Eba ve istekbere. İşte secde etmekten imtina etti, kaçındı. Neden? Kendini büyük gördü. Bilgisizlikten dolayı değil. Yani çünkü daha sonra İblis şöyle diyor: "Halakteni ya Rabbi, halakteni min nar ve halaktehu min tin." Beni ateşten yarattın. Bunu ise çamurdan yarattın. Bakın, Allah'ın yaratıcı olduğunu biliyor. Allah'ın yaratıcı olduğunu biliyor.
Ama o bilgisi onu kurtarmıyor. O bilgisinin gereği, çünkü yaratıcı olmak aynı zamanda amir olmayı da gerektirir. Onun yaratıcının koyduğu kurallara uymayı da gerektirir. Bunu tam içselleştiremediği için iblis onu veriyor ve Allah'ın katından kovuluyor. Takva konusunu hatırlatıyoruz ve Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz ki bu dinimizi iyi bir şekilde öğrenelim ve öğrendiklerimizi de inşallah hayata geçirelim, uygulayalım. Bütün dinlerin bakın ortak ismi İslam'dır. Yani İslam sadece son dinin adı değildir. Bazıları yaygın olan görüş odur. İşte farklı dinler vardır. Hristiyanlık, Mecusilik, Yahudilik vesaire filan. Bir de İslam vardır, son din. Hayır. Semavi olan, yani Allah menşeli olan, Allah kaynaklı olan bütün dinlerin ortak adı İslam'dır. İslam ne demek? Teslimiyet demektir. Teslimiyet. Allah'ın emrini öğrendikten sonra ve o emre inandıktan sonra, iman ettikten sonra ona uymak. Eğer uymuyor isek orada güven sorunu vardır. Orada iman sorunu vardır. Yani bir insan bir Allah'ın emrini biliyor ama uygulamıyor, hayata geçiremiyor. Niye uygulamıyor? Demek ki o emrin kendisine saadet getireceğinden emin değildir. Onun tersinde saadet, mutluluğu arıyor. Mesela Allah diyor ki yalan konuşma. Mesela yalan konuşuyor, doğruyu konuşmuyor. Neden? Çünkü Allah'ın sözüne güvenmiyor, Allah'ın emrine güvenmiyor. Manası budur. Yani pratikte bir insan Allah'ın koyduğu kurallara, kanunlara uymuyorsa, onun yanında, yakınında, yöresinde farklı bir arayışa giriyorsa demek ki Allah'ın koymuş olduğu o kurallara güveni yoktur, imanı yoktur. Allah-u Tebarek ve Teala böyle bir durumdan bizleri inşallah muhafaza eylesin.
Amin.
Emirlerine teslim olmayı, tam anlamıyla teslim olmayı, bağlanmayı nasip eylesin inşallah ki o emirlerden en önemlisi, en kıymetlisi, olmazsa olmazı İslam'ın ruhu velayettir. Velayet. Kur'an-ı Kerim iki kısma ayırmıştır. Bir, Allah'ın velayeti, iki, şeytanın velayeti. Ara yoktur. Gri Bir saha yoktur. Ya Allah'ın yoluna gireceksiniz, Kur'an'da buyuruyor ki Hizbullah, ya da şeytanın yoluna gireceksiniz diyor, Hizbuş şeytan. Yani şeytanın hizbi grubu, Allah'ın grubu. Bu da neyle olur? Velayet. Yani Allah Celle Celaluhu'nun peygamberini, elçisini kabul etmek ve o elçinin hakeza yerindeki otoriteyi, ilahi otoriteyi kabul etmek. Bakın din bir hükümet yönetimi değildir. İnsanlar toplansınlar, kendilerine bir tane başkan seçsinler. Desinler biz kendimize bir tane başbakan seçeceğiz, bir reis-i cumhur seçeceğiz. Din hayır. Din Allah'ın sahasıdır. Dinin dolayısıyla otoriteyi, dinin başında söz söyleyecek olan peygamber veya peygamber yerindeki kişiyi, otoriteyi seçmek Allah'ın işidir. İnsanların işi değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu asıl peygamber ki daha varlık alemde Allah'a en yakın olan varlıktır. Ondan daha yakın yok Allah'a. Ve her şey onun yüzü su hürmetine yaratılmış. O alemlere rahmettir. Bütün alemlere, sadece belli bir ümmete, sadece insanlara değil, bütün varlığın varoluş sebebidir. O peygamberle bile Allah Celle Celaluhu taviz veriyor. Diyor ki وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَاهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ. Eğer bizim söylemediğimiz bazı sözleri bize peygamber dahi isnat etse, onu tutar şah damarını çekip koparırız. Peygamber bile kendi yanından hüküm ihdas etme hakkına sahip değildir. Kendi yanından gelir diye ki ben bu namazda burası eksik de burayı ben düzelteyim. Mesela şöyle olsun, 3 değil de 4 rekat olsun, 5 değil de 6 rekat. Böyle bir şey yok. Peygamberin görevi Allah Celle Celaluhu'dan aldığını olduğu haliyle hiçbir şey katmadan insanlara ulaştırmaktır. Peygamber vazifesi budur. Bunun haricinde bir şey yapmaz Allah Resulü diyor. Peygamber yapmaz böyle bir şeyi, yapamaz. Allah böyle bir yetkiyi peygambere dahi veriyor. Dolayısıyla biz aklımızı gerçekten başımıza toplamalıyız. Bazen öyle sözler mesela isnat ediyor, Resulullah'tan sonra efendim filan sahabe şu uygulamayı getirdi ve o uygulama ibadet olarak kabul edildi. Ya var mı böyle bir şey? Önümüzde Ramazan ayı geliyor. Allah ibadet itaatlerimizi kabul eylesin. Mesela Teravih, cemaatle teravih namazı. Peygamberin böyle bir uygulaması yok. Yok. Ama bugün bütün Müslüman camilerinde teravihe kılınıyor. Efendim kimdir filan sahabenin uygulaması? Ya bu bid'attır. Diyor peygambere bile, Resulüne bile Allah böyle bir yetki vermiyor. Dinde bir hüküm ihdas etmek, bir şey çıkarmak. Onun için ölçüyü koymuş. Allah Celle Celaluhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben şöyle buyuruyor. Buyuruyor ki: Kul la es'elukum aleyhi ecran illel meveddete fil kurba. Ben bütün Müslümanlara şunu söyle. Bütün ashabına şunu söyle. Bu 23 yıl size peygamberlik yaptım ya, bunun karşılığında sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece tek bir şey istiyorum. El meveddete fil kurba. Benim ehli beytimi sevmenizi istiyorum. Ehli beytimi, benim akrabalarımı, benim damadım olan Ali el-Murteza, kızım olan Fatıma-i Zehra, onların evlatları olan Hasan-ı Hüseyin'i, bunları da çünkü Peygamberimiz çeşitli münasebetlerde ashabına bildirmiştir. Ki benden sonra söz söyleyecek ilahi otorite ehli beytimdir. Ehli beytimin durumu aynen Nuh'un gemisinin misali gibidir. Nuh'un gemisine Kenan dahi olsanız, peygamber oğlu dahi olsanız, binmezseniz helak olursunuz. O gemiye bineceksiniz ki kurtuluşa eresiniz. Benden sonra eğer kurtuluş yüzü görmek istiyor iseniz, doğru istikamette kalmak istiyor iseniz, pusulayı şaşırmak istemiyorsanız, benim belirttiğim yoldan gidin. Ehli beytimin. Ve bakın 3 tane ayet var bu hususta Peygamberimizin ashabından, ümmetinden ücret istemeyişiyle ilgili 3 ayet birbirini adeta tefsir ediyor. Zaten Kur'an'ın özelliği odur. Kur'an'da tek bir ayeti insan alırsa bazen insan sapkınlığa bile götürür. Kur'an bir bütündür. Bütün olarak. Diyelim bir konuyla ilgili, mesela boşanmayla ilgili bütün ayetleri önümüze koymalı ve bu şekilde değerlendirip sonuca varmalıyız. Evlilikle ilgili, mirasla ilgili, bütün. Yoksa bir ayetten insan yola çıkarsa yolunu kaybeder. Burada da bakın bu ayet, okuduğum ayet Şura 23. Bir diğer ayette ki Sebe suresi 47'de geçiyor. Orada da şöyle, yine Allah emrediyor. Her üçünde de kul var. Yani de ki, Seeltukum min ecrin fehuve lekum. Sizden ücret olarak istediğim şey sizin lehinizedir. Sizin lehinizedir. Sizden ücret olarak istediğim şey, Peygamber bizden ücret olarak ne istemişti? Demin okuduğum Ehl-i Beytine muhabbeti, sevgiyi. Yani Ehl-i Beytime muhabbet duymanızın neticesi, sonucu, faydası kimedir? Sizedir. مَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ اَجْرٍ فَهُوَ لَكُمْ. Sizden ücret olarak istediğim şey sizin lehinizedir, sizin faydanızadır. Yoksa in ecriye illa ilallah. Yoksa benim ücretim sadece Rabbimedir. Ve Allah da buna şu ve huve alâ kulli şeyin şahid. Allah her şeye şehittir, her şeye şahittir, her şeyi görmektedir. Ki ben hakikaten kendime yönelik bir ajandam yoktur. Allah benden böyle bir şey istememi istiyor sizden, ben de istedim. O istediğim şeyin sonucu, faydası da sizedir. Sizedir. Son bir ayet daha var, o da Furkan 57'de geçiyor. Orada da benzer bir ifade bakın. قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِلَّا مَنْ شَاءَ اَنْ يَتَّخِذَ اِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا. De ki, sizden hiçbir ücret istemiyorum, ancak tek bir şey istiyorum. Dileyen Rabbine doğru kendisini ulaştıracak bir yola girsin. Dileyen kendisini Rabbine ulaştıracak bir yol edinsin. Dileyen kendini Rabbine ulaştıracak bir yol edinsin. Yani burada bu üç ayet yan yana konulduğunda şu, özetle şu mana çıkıyor. Allah'a ulaştıracak yegane bir yol var, o da Ehl-i Beytimin yoludur. Sizi Allah'a ulaştıracak tek bir yol vardır. Ehl-i Beytimin yolu. Başka bir yol sizi Allah'a ulaştıramaz. Başka bir yol sizi kendi kişisel çıkarlarına, amaçlarına ulaştırır. O olur. Ama Allah'a eğer ulaşmak istiyor iseniz yegane yol vardır. Bunu Kur'an diyor. Açık bu, yani birazcık aklı olan, şuuru olan herkes bu üç ayeti böyle objektif bir şekilde önüne koysun. Rivayete, hadise falan da gerek yok. Burada kim? Şura suresi 23. ayette biliyorsunuz Zemahşeri ehl-i sünnetin en önde gelen müfessirlerinden. El-Keşşaf isminde edebi bir tefsiri var ki orada bu ayetin altında şu rivayet, böyle bir rivayet getiriyor Resulullah'tan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Ela men mate ala hubbi ali Muhammed mate şehide." Şunu bilin Ki kim Muhammed'in ehli beytinin Hazreti Muhammed'in ehli beytinin muhabbeti üzere ölecek olursa şehit olarak ölmüştür. Kim bu sevgi uzun uzadıya bir rivayettir. Ben sadece birkaç bölümünü aktarıyorum. Dileyenler o kitapta ilgili ayetin altında gidip bakabilirler. Kim bu sevgi üzere ölürse imanı kamil olarak ölmüş olur. Kim bu sevgi üzere ölecek olursa sünnet ve cemaat üzere ölmüş olur. Böyle uzun uzadıya bir şekilde hadis ve tersinde de kim Muhammed ve Ali Muhammed'in işte buğzu üzere, onlara düşmanlık üzere ölecek olursa o alnına Allah'ın rahmetinden ümidi kesilmiştir yazıldığı halde haşrolur. Dolayısıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ehl-i beytinin, Hazreti Muhammed'in ehl-i beytinin yolu Kur'an-ı Kerim tarafından sırat-ı müstakim olarak burada bu üç ayetten çıkan sonuç budur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızının Fatıma-i Zehra selamullahi aleyha'nın aynı zamanda bugünler kutlu doğum günüdür. Mübarek olsun, kutlu olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mutlu, mesrur olduğu gündür bugün. Cemad-ü Sani ayının 20. gününde Allah Celle Celaluhu Peygamberimize Kevser'i verdi. Fatıma'nın Kevser suresinin yorumu, tefsiri, tevili Fatıma'dır. Fatıma selamullahi aleyha'yı verdi. Fatıma ki hakikaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nezdinde ondan daha sevgili, ondan daha Peygamberimizin hoşuna giden bir şahıs yoktu. Onun hoşnutluğunu Resulullah tek cümleyle Fatıma razı olduğunda Allah razı olur, Fatıma öfkelendiğinde Allah öfkelenir buyurmuştur. Böylelikle Fatıma-i Zehra selamullahi aleyha'nın aslında masumiyetine, ismetine açık bir vurguda bulunmuştur. Peygamberimizin kızı olan o Fatıma'dan sadece ben bir hadis nakledeyim. O Fatıma şöyle diyor: Ela inne sa'id kulle sa'id. Şunu bilesiniz ki o gerçek saadet ehli olan kişi ve saadetin tamamı ve hakkı sa'id ve gerçek manada saadet men ehebbe aliyen fi Hayatihi ve mematihi. Ali'nin sevgisidir, muhabbetini hayatında ve ölümünden sonra. Yani Ali hayattayken Ali'yi seven, Ali öldükten sonra, şehadete erdikten sonra onu seven kişi saadetin tamamını elde etmiştir. O Fatıma çünkü Peygamberimizden en yakın olan şahıs. Onun naklettiği ve yine İbni Ebu'l Hadid ki Ehl-i Sünnet ulemasındandır. Nehcül Belaga, Hazreti Ali'nin kitabı Nehcül Belaga'ya da bir şerh yazmıştır. O şerhinde, o şerhin ikinci cilt 444. sayfada bu hadisi naklediyor Fatıma-i Zehra'dan ki gerçek manada saadet ehli olan kişi Peygamberden sonra ilahi otorite olan o Ali'yi hakkıyla seven kişidir. Hayatında ve ölümünden sonra Ali'yi seven bir kişi saadetle buluşmuştur. Allah-u Tebarek ve Teala inşallah bu hakikatleri görebilen bir göz ve içselleştirebilen bir kalp, kavrayan bir kalp bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Ve hayata geçirebilmeyi bizlere nasip etsin inşallah.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.